Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 10. sınıflar Arapça ders kitabımızın 84. sayfasını itibaren konularımızı anlatmaya başlıyoruz. Et-Dersü's Sani, ikinci ders. Konumuz El-Hulefâ'ur Raşidun. Hulefâ-i Raşid, Raşid halifeler anlamlarına gelen kelimemiz. İstemi'lel ibarat ve e'idha. Aşağıdaki kelimeleri dinle ve ardından oku diyor. Burada Hulefa Raşidin dediğimiz dört halifemizin lakaplarıyla birlikte Arapça yazılışları var. Bakın birincisi Ebu Bekir Es-Sıddık. Sıddık Ebu Bekir, doğrulayıcı, tasdik edici, peygamberimizin en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir. İkincisi Ömerül Faruk, Hazreti Ömer, Ömerül Faruk. Üçüncüsü Osman'un Nureyn. İki nurlu Hazreti Osman. Neden iki nurlu deniyor? Çünkü Peygamberimiz İslam'ı davet ettikten sonra iki kızı Ebu Leheb'in iki oğluyla evliydi. Ancak onlar Peygamberimizin kızlarını boşayarak onları dul bırakmışlardı. İşte Hazreti Osman onlarla önce biriyle daha sonra da diğeriyle, birincisi öldükten sonra diğeriyle de evlenerek iki nurlu sıfatını almıştır. Osman'un Nurayn. Dördüncüsü de Ali ibn Ebi Talib, Hazreti Ali radıyallahu anh. Kelimelerimiz el-adlü, adalet, el-emanetü, güvenilirlik, güven vermek, Muhammedül Emin gibi güvenilirlik. Et-tesamühu, hoşgörü. Eşşükru, şükür. El-hayâ'ü, haya, utanma duygusu. Es-sabru, sabır, sabırlı olmak. El-ilmu, ilim. Es-sıdku, doğruluk, doğrulamak. El-vefâ'u, vefa örneği göstermek, vefalı olmak. Eşşecaatü de cesaret, cesur olmak anlamlarına gelen kelimelerimiz. İkinci bölüm istemi'lel cümel, cümleleri dinle ve e'idha, onu tekrar et. Sümme üktübha fi defterik, sonra onu defterine yaz diyor. Kelimelerimizi okuduk. Şimdi cümlelerimizi okuyalım. Bakın burada yeşil alan Hududut Devletil İslamiye, İslam Devleti'nin sınırları anlamına geliyor. İşte burası Mekke, Medine'den doğan İslam Devleti. Bakın Anadolu'ya kadar, İran, Afrika'nın doğusuna, Kuzey Afrika'ya kadar ve Arabistan Yarımadası'nın tamamını fethedilmiş şekilde gösteriyor.
Birinci cümlemiz tevesseat. Tevesse'a genişledi. Ne genişlemiş? Hududut devletil İslamiye. İslam devletinin sınırları genişledi. Ne zaman? Fi ahdi Ömer ibn-i Hattab. Ömer bin Hattab zamanında İslam devletinin sınırları genişledi. Tevesseat hududut devletil İslamiye fi ahdi Ömer ibn-i Hattab. Hattab'ın oğlu Ömer demektir bu. Hazreti Ömer. İkinci cümlemiz temme tamamlandı. Neshul Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması, neshedilmesi. Fi ahdi Osman İbn Affan. Osman İbn Affan yani Hazreti Osman zamanında Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması tamamlandı. Biliyorsunuz 5 nüsha halinde Kur'an-ı Kerim çoğaltılıp İslam beldelerine gönderildi. Hacera hicret etti, göçtü. El Müslimune Müslümanlar göçtü, hicret etti. Min Mekke'te ilel Medine. Mekke'den Medine'ye. Ne zaman? 622 yılında Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret etti. Kâne idi Ömer ibnül Hattab. Hazreti Ömer idi. Yeştehiru meşhur idi, tanınmış idi. Ne ile? Bi adlihi adaletiyle. Hazreti Ömer adaletiyle tanınmış idi. Fütihat fethedildi. Ceziratü adası. Kuprus ve Ceziratü Rodos. Bakın şurası Kıbrıs, burası da Rodos. Kuprus, Kıbrıs. Ceziratü Rudus, Rodos adası. Rodos ve Kıbrıs adası fethedildi. Ne zaman? Fi ahdi Osman ibn Affan. Hazreti Osman zamanında. Diğer cümlemiz cahede cihad etti, savaştı. Es-sahabetü sahabeler fil gazavati gazvelerde me'ar Rasul peygamberle beraber. Sahabeler gazvelerde peygamberle beraber aleyhisselamla beraber cihad ettiler. Gazve peygamberimizin katıldığı savaşlara denir. İşte Bedir, Uhud, Hendek gibi. Seriye ise peygamberimizin katılmayıp ordu gönderdiği savaşlara verilen isim. Evet, geldik 3. bölüme. İkra oku. En-nassa parçayı, el-atiye gelen parçayı oku. Ve teemmel maaniyehu anlamlarını düşün. Sümme sonra öktüb onu yaz fi defterik. Sonra onu defterine yaz diyor. Burada bakın bir çizelge gösterilmiş. Ahdü hulefâir raşidin. Hulefâ-i Raşidin zamanı.
Yani 4 halife zamanı, Raşid halifeler zamanı. Ne zaman başlıyor? Peygamberin vefatıyla 632'den, burası 632, şu şekilde yazalım. 634'e kadar devam etmiş. Bakın 634, yani toplam 2 yıl devam ediyor. Hazreti Ebu Bekir zamanı 2 yıl. Ahdü Ebi Bekir'in diyor zaten. Hazreti Ebu Bekir zamanı. Ahdü Ömer ise 634'ten 644'e kadar devam ediyor. Kaç yıl oldu? 10 yıl. Evet, Hazreti Ömer de 10 yıl devam ettiriyor. Ahdi Osman ise 644'ten sevgili arkadaşlar 606 yılına kadar devam ettiriyor. 644'ten 656 yılına kadar, yani toplam 12 yıl devam ettiriyor Hazreti Osman. Evet, 656'dan bir 656 yazalım. 661'e kadar da son halifemiz Hazreti Ali Efendimiz iktidarda kalıyor. Onun kalma süresi de o zaman kaç olur? 5 yıl devam ediyor. Arapçada sayılar soldan sağa yazılır. Aynı Türkçe gibi. Bakın sayılar hatırlayın neydi? Ekranımızı biraz büyüttüğümüz zaman sayılarımızı yan taraflarına yazalım. Sayılar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde yazılır. İlk başta da 0 koyalım. 0 da bu şekilde olur. Mesela bir sayı yazayım ben size. Okuyabilecek misiniz? Soldan sağa doğru. Bakın 1987. Bunu uzattık, uzatabilirsiniz. Yani soldan sağa doğru devam ediyor. Konumuzun şimdi metnine geçelim. Tarihi çizelgeleri gördük. Konumuzda ihtara seçti. El müslimune Müslümanlar seçti. El hulefâ er raşidine Raşid halifeleri Müslümanlar seçti. Niçin? Like yekûnü olması için, gadeten komutanları olması için aleyhim onların ba'de vefatı Rasul, Resulullah'ın vefatından sonra onların komutanları yani yöneticileri olması için Müslümanlar Raşid halifeleri seçti. İhtaradan anlıyoruz burasını.
Küllühüm, onların tamamı, min eshabir Resulillah. Onların tamamı Allah'ın Resulü'nün sahabeleriydi. Peki sahabe ne demekti? Peygamberimiz zamanında yaşamış, peygamberimizi görmüş, Müslüman olmuş, onun sohbetine katılmış ve yine Müslüman olarak vefat etmiş olanlara sahabe denir. Onların çoğuluna da ashab ismi verilir. Demek ki onların tamamı Allah'ın Resulü'nün arkadaşlarıydı. Neşe'u fi Mekke. Mekke'de büyüdüler. Ve haceru ilel Medine. Medine'ye hicret ettiler. Hangi Medine'ye? El Münevvera. Nurlu Medine'ye hicret ettiler. Medine biliyorsunuz hicretten sonra şehir anlamına gelen Medine ismini almıştır. Daha önceki ismi ise Yesrib'ti. Peygamberimiz oraya hicret edince oranın ismi Medine-i Münevvere, yani Nurlu Medine ismini almıştır. Ve cahedu, savaştılar. Me'ar Rasul, Resulullah'la birlikte fi gazavetihi, gazavatihi, yani savaşlarında. Peygamberimizle birlikte savaşlarda cihad ettiler. İlk üç savaşı da Buh diye kodlayabilirsiniz. Bedir, Uhud, Hendek baş harfleriyle. Devam edelim. Kâne Ebu Bekir Sıddık. Evet. Hazreti Ebu Bekir Sıddık idi. Neydi? Hüve evvelu halife. İlk halifeydi. Ebu Bekir Sıddık ilk halifeydi. Peygamberimizi doğrulayanların ilkinden olduğundan dolayı Ebu Bekir Sıddık, yani doğrulayıcı anlamını almıştır, sıfatını almıştır. Ve hüve o ma'rufun bilinmektedir bi sıdgıhi, doğruluğuyla, tasdik ediliciliğiyle bilinmektedir. Ve fi ahdihi, onun zamanında cümiat toplandı, bir araya getirildi. Ney? Ayatül Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim ayetleri toplandı. Ne zaman? Hazreti Ebu Bekir zamanında. Ve cu'ilet mushafen, ve mushaf haline getirildi. Mushaf ne demek? Kur'an-ı Kerim ayetlerinin iki kapak arasında toplanmasıdır. Zaten Peygamberimize gelen ayetler vahiy katipleri tarafından yazılıyordu. İşte Hazreti Ebu Bekir de bu yazılan sayfaların kaybolmaması için vahiy katipleri Zeyd bin Sabit'in başkanlığında bir heyet kuruyor ve herkes yanında yazmış olduğu Kur'an ayetlerini getiriyor ve iki kapak arasına mushaf haline, kitap haline getiriliyor. Merida hastalandı ve tüvüffiye vefat etti. Fi Medinetil Münevvera. Medine-i Münevvere'de vefat etti. Senete 634 yılında, miladi 634 yılında vefat etti.
Ba'dehu ondan sonra tevella geçti el hilafete halifeliğe. Ömer İbnül Hattab, Hazreti Ömer bu görev üstlendi. Ve kâne idi yeştehiru meşhur idi, tanınmış idi bi adlihi adaletiyle. Bakın Ebu Bekir Sıddık sıdkıhı doğruluğuyla, Hazreti Ömer ise adaletiyle tanınmış idi. Ve lehu devrun onun zamanı mühimmun önemlidir. Fi tarihil İslam, İslam tarihinde onun zamanı önemlidir. Fi ahdihi onun zamanında tevesseat genişledi. Hududut devletil İslamiye İslam devletinin sınırları genişledi. İlel bahril ebyadıl mütevassit yani Orta Akdeniz'e kadar. Ebyad beyaz demek, bahır deniz demek. Akdeniz mütevassıtı da Orta Akdeniz'e kadar genişledi. Ve min ba'dihi ondan sonra tevella üstlendi, geçti. El hilafete halifeliğe geçti. Kim? Osman ibn Affan radıyallahu anh buralarda yazanlar. Hazreti Osman hilafet geçti, halifeliğe geçti. Ve hüve o meşhurun tanınmıştır bi hayaihi hayasıyla, utanma duygusuyla. Ve fi ahdihi onun zamanında temme tamamlandı. Neshul Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması onun zamanında tamamlandı. Ve kezalike böylece hüve o evvelü ilkidir. Men enşe'el ustulel bahriyil İslami. Sondan başa doğru tercüme edelim. Onun zamanında ilk olan bir şey yapılmış. Ne yapılmış? İslam deniz donanmasını inşa eden ilk halife odur. Demek ki ilk İslam donanmasını da inşa eden kimmiş? Hazreti Osman radıyallahu anh. Böylece ne yaptı? Ve fetaha fethetti. Kuprus'un ve Rudus'un, Kıbrıs ve Rodos adalarını fethetti. Ve min themme tevellel hilafete Ali ibn Ebi Talib. Ondan sonra halifeliğe Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali bin Ebi Talip, yani Hazreti Ali geçti. Ebi Talib'in oğlu Ali demektir bu. Ve kâne yeştehiru bi şecaatihi. Cesaretiyle meşhur idi.
Demek ki Ali bin Ebi Talip neymiş? Cesaretiyle tanınmıştı, meşhur idi. Ve kâne idi alimen, alim idi. Ve neşitan, çalışkan, fil hayatil ilmiye, ilmi hayatta da çalışkan idi. Eydan aynı zamanda. O alimdi ve ilim hayatında da çalışkan idi. Vestüşhide, şehit edildi. Ali İbni Ebi Talip, Hazreti Ali şehit edildi. Fi Medinetil Küfe, Küfe şehrinde senete 661 miladi 661 yılında Küfe şehrinde şehit edildi. Ve düfine defnedildi. Fil Necef, Necef'te de defnedildi. Ve herkese böylece intiha tamamlandı. Ahdü Hulefair Raşidin, Raşid halifelerin zamanı böylece tamamlanmış oldu. Rabbim hepsine rahmet eylesin. Sorularımız var. Ecib anil esiletil atiye haseben nasıl, parçaya göre gelen sorulara cevap ver diyor. Men kimdir? Hümül hulefâur raşidun. Hulefâ-i Raşidin kimlerden oluşur diyor. Buraya sırasıyla ne diyeceğiz? Ebi Bekir'in, Hazreti Ebu Bekir. Bu şekilde yazalım. Ebu Bekir de yazılır. Ebi Bekir'in de yazılır. Birincisi Ebi Bekir'in. İki, Ömer'un, Hazreti Ömer bin Hattab, ama kısa kısa yazalım şu şekilde. Ömer'un. Daha sonra Osman, Osman ibn Affan'dır bu. Hazreti Osman radıyallahu an ve son olarak da Ali'yün diyeceğiz. Ali bin Ebi Talip. Ve buraya kısa kısa yazdım. Sizler sıfatlarıyla birlikte yazmak isterseniz Ebi Bekir'in, Ömer ibn Hattab, Osman ibn Affan, Ali ibn Ebi Talip diye yazabilirsiniz. Men kim? Enşeye yaptı. Evvele ilk defa. Ustulil Bahriyil İslam. İslam donanmasını ilk İslam deniz donanmasını ilk olarak kim yapmıştı sevgili arkadaşlar? Osman, Hazreti Osman İbn Affan. Evet, Hazreti Osman şeklinde yazabiliriz. Çünkü o ilk defa Osmanlı İslam donanmasını yapmıştı. Buraya şu şekilde de isterseniz yazalım. Affan.
Osman ibn Nun var. Affan. Siz de kitaptan bakarak daha güzel yazabilirsiniz. Eyne üstüşhide halifete Rabi'u. Dördüncü halifemiz diyor. Nerede şehit edildi? Kimdi dördüncü halifemiz? Hazreti Ali tabii ki. Medinetü dördüncü halife Hazreti Ali değerli arkadaşlar. Küfe şehrinde. Küfe T diye yazacaksınız. Şöyle. Medinetü Küfe. Küfe Irak'ta biliyorsunuz. Küfe şehrinde şehit edildi. Kem seneten istemerra ahdu hulefâir raşidin. Hulefâ-i Raşidin dönemi kaç yıl devam etti diyor. Şimdi en son 661'de şu şekilde bir çıkarma işlemi yapalım. Hazreti Ali şehit edildiğinde tamamlanmıştı. Ne zaman başlamıştı? Peygamber Efendimiz vefat edince, yani 632'de bir çıkarma işlemiyle bunu bulabilirsiniz şu şekilde. 1'den 2 çıkmaz. Ne yaptık? 1 onluk aldık. 11'den 2 çıktı. 9. Burada kaldı 5. 5'ten 3 çıktı. 2. 6'dan 6 çıktı. 0. Yani kaç yıl devam etmiş? <laughs> 2 Türkçe yaptık. Hemen düzeltelim. Şu şekilde. Türkçesinde yanına yazalım. 29 yıl devam etti. Buraya şu şekilde diyebilirsiniz. Sayı olarak da istemerra'yı başa yazacaksınız. Ardından istemerra tis'atün şu şekilde yapalım. Tis'atün ve işrun. Böyle yazabilirsiniz. Şayet rakam yazmak istemezseniz tis'atün 9 ve işrun 29 diye yazabilirsiniz. Bazı kaynaklarda bunun 30 yıl olarak da tamamlıyorlar. İşte ay hesabına göre selasun, yani işrun 20 ya, selasun 30 yıl olarak da sürdüğünü söylüyorlar ama buradaki rakamları çıkarttığımız zaman bu şekilde sonuç çıkıyor. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Yeni dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.